Kanatların Hayali, Küçük Leonardo. Çok çok eski zamanlarda İtalya'nın Vinci adında yemyeşil, küçük bir köyünde Leonardo adında bir çocuk yaşardı. Leonardo, köyün en meraklı ve en hayalperest çocuğuydu. Onun gözünde her şey bir bilmeceden ibaretti. Rüzgar neden ağaçları eğip büküyordu? Kuşlar nasıl bu kadar zarifçe uçabiliyordu? Ve su, nehirde neden hep aynı yönde akıyordu? Bir sabah, Leonardo tarlaların arasında koşarken bir kuşun gökyüzüne süzüldüğünü gördü. O anda aklına bir fikir geldi. Neden insanlar da kuşlar gibi uçamasın ki? Dedi kendi kendine. O günden sonra Leonardo, köyde bulduğu her şeyi incelemeye başladı. Kuş tüylerini topladı, kanatlarını nasıl çırptıklarını gözlemledi ve ağaç dallarından, kumaş parçalarından kendi kanatlarını yapmaya karar verdi. Bir gün babası onu bulutların altında çalışırken gördü. "Leonardo, yine ne yapıyorsun bakalım?" diye sordu. Leonardo heyecanla, "Baba, kendi kanatlarımı yapıyorum. Bir gün uçmayı başaracağım," dedi. Babası gülümsedi ve başını okşadı. "Merak seni hep ileri götürecek oğlum. Ama dikkat et, uçmaya çalışırken düşme," diye uyardı. Leonardo sadece uçmakla ilgilenmezdi. Doğanın her bir köşesi onun için bir gizemdi. Bir derede gördüğü kurbağanın nasıl zıpladığını anlamak için saatlerce onu izledi. Yaprakların üzerindeki damlaların neden yuvarlak olduğunu öğrenmek için sabah çiğlerini inceledi. Bir gün eline köydeki yaşlı bir amcanın verdiği fırçayı aldı ve gördüğü her şeyi çizmeye başladı. Kuşlar, dağlar, nehirler ve hatta insanların yüzleri. Leonardo'nun köydeki herkesi hayrete düşüren bir başka yeteneği vardı. Makineler icat etmek. Bir gün değirmen taşlarının suyla nasıl döndüğünü gördü ve kendi küçük su çarkını yapmaya karar verdi. Çarkını dereye yerleştirdiğinde çark dönmeye başladı ve Leonardo sevinçle ellerini havaya kaldırdı. "Bakın, su çarkımı döndürüyor," diye bağırdı. Bir gece Leonardo annesinin yanına oturdu. "Anne," dedi. "Neden her şeyi bilmek istiyorum? Bu kadar çok meraklı olmak doğru mu?" Annesi gülümseyerek ona sarıldı.
Leonardo, her büyük insan küçükken senin gibi meraklı bir çocuktu. Senin hayallerin bir gün dünyayı değiştirecek, dedi. Leonardo büyüdükçe hem harika resimler yapmaya hem de inanılmaz icatlar geliştirmeye devam etti. Uçmayı hayal eden o küçük çocuk, insanları gökyüzüne bakmaya ve hayallerini gerçekleştirmeye teşvik etti. Ve bugün Leonardo da Vinci'nin adı hala dünyanın dört bir yanında bilinir. Çünkü o, çocukluk hayallerini hiç unutmayan ve gökyüzünde uçmak isteyen küçük bir çocuğun hikayesidir. Bu masal bize şunu öğretir. Merak, hayal gücüyle birleştiğinde hiçbir şey imkansız değildir. Belki de bir gün senin hayallerin de dünyayı değiştirebilir.